Hocam buyurunuz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben de sözlerimi öncelikle bu sempozyumun düzenlenmesinde gerçekten büyük bir uyum içinde çalıştığımız düzenleme kurulundaki tüm arkadaşlarıma, ayrıca sundukları tebliğler ile sempozyumumuza esas muhtevasını kazandıran tüm katılımcılara, sizlere yoğun programlarınıza rağmen bizleri kırmayarak oturum başkanlıklarını üstlenen çok değerli hocalarımıza şükranlarımı sunuyorum. Yine bu organizasyonun her aşamasında bizlere samimi destek olan bir dekanımız var. Profesör Doktor İlhan Üzülmez hocamıza, Anabilim Dalı Başkanımız Fadıl hocamıza çok çok teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. Şimdi 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun hukukumuza kazandırdığı yeni kavramlardan bir tanesi yan gider kavramı. Türk hukukunda kiralananın kullanımıyla ilgili giderlerin ilk defa yasal bir düzenleme konusu haline geldiğini 6098 sayılı kanunda görüyoruz. Ancak yan giderlerin düzenlenmesiyle birlikte bu konudaki problemin pek de çözülmediğini, hatta yeni bir kavram kargaşasının da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Çünkü yeni düzenlemeyle birlikte bu defa yan gider kavramının yanında bakın ayıba karşı tekeffül yükümlülüğünün ifası için yapılması gereken tamir masrafları, biraz evvel İlker Hocam'ın izah ettiği kiralananda yenilik, değişiklik masrafları, kullanma giderleri, tüketim harcamaları, işte kat mülkiyetinden ve alışveriş merkezi kiralarından aşina olduğumuz ortak gider kavramlarının tekrar ele alınması ve bunların aslında yan gider kavramı ile ilişkisinin de ortaya konulmasına ihtiyaç duyuldu. Üstelik bu sadece teorik bir problemin ötesinde bakın çok önemli pratik sonuçları da olan bir mesele haline geldi. Çünkü 6098 sayılı kanun kira bedelinin yanı sıra yan giderlerin ödenmesindeki temerrüde de kiralananın tahliyesi sonucunu bağlamakta. Halbuki önceki kanun döneminde yargı uygulaması böyle değildi. Bu durum kavramın mutlaka doğru anlaşılmasını gerektiriyor. Nedir yan gider, nedir yan gider, ne değil? Şimdi yan gider kavramına ilişkin olarak 6098 sayılı kanunun düzenlemesinde neler var dediğimizde ben kanun maddeleri bakımından sadece ekran paylaşımı yapacağım. Maddeleri takip açısından. Şimdi 303. madde bu konudaki genel düzenlemeyi içeriyor. Yan giderlere katlanma borcu ismi altında ve bunu kiraya verenin borçları içerisinde düzenlemiş. Hükme göre kiraya veren kiralananın kullanımıyla ilgili olmak üzere kendisi veya üçüncü kişi tarafından yapılan yan giderlere katlanmakla yükümlüdür. Şimdi hükümden anlaşılan şu: kiraya veren bizzat veya üçüncü kişi vasıtasıyla kiralananın kullanımına dair, bakın aynına değil, eşyanın kendisine değil, kullanımına dair bazı giderler yapmakta Kendisinin yaptığı veya yaptırdığı bu giderlere yine kendisi katlanmakta. Üstelik hüküm emredici, yani aksine sözleşme yapılamaz bir biçimde kaleme alınmış. Fakat yan gider kavramına yer veren diğer düzenlemelere baktığımızda bunun aksini anlıyoruz. Hükmün emredici olmadığını anlıyoruz. Özellikle tahliyeye ilişkin 315 çok önemli bir düzenleme bu konuda. Kiracının temerrüdünü düzenliyor. Ben tek tek okumayayım hükümleri zaman kaybı olmaması açısından, hani yansıtmak yeterli. Görüldüğü gibi hüküm kiracının yan gideri ödememesinden bahsediyor. Şimdi madem yan gider kiraya verenlere emredici biçimde yüklenmiş, kiracı hangi yan giderin ödenmesinde temerrüde düşecek ki bunun sonu tahliyeye varsın? Şimdi konut ve çatılı işyeri kiraları kısmına geldiğimizde karşımıza bu defa bir kavram değişimi çıkıyor. Kullanma giderleri şeklinde yeni bir kavram çıkıyor. Görüldüğü gibi burada da hüküm, ısıtma, aydınlatma, su gibi kullanma giderleri demekte ve acaba kullanma giderleriyle yan gider aynı şeyi mi ifade ediyor? Hükmün gerekçesine baktığımızda evet diyor kanun koyucu. Kullanma giderleri yan giderlerin bir görünümüdür. Gerekçede bu çok açıkça ifade edilmiş. O halde genel hükümlerdeki yan gider kavramı acaba konut ve çatılı iş yeri kiralarında kullanma gideri adını mı alıyor gibi bir soru geliyor bir defa insanın aklına. Ama hemen 346'ya bakalım. Yine konut ve çatılı iş yeri kiralarına ilişkin olmak üzere bu defa da kiracıya kira bedeli ve yan giderler dışında başka bir ödeme yükümlülüğünün getirilemeyeceğinden bahsediliyor. O halde yan gider ile kullanma gideri kavramları arasındaki ilişkinin yine ortaya konulması gerekmekte. Şimdi tüm bu hükümler bir arada değerlendirildiğinde, yani hangi maddeleri sıraladım tek tek, 303 kavramı ortaya koyuyor, 315 tahliyeyi düzenliyor, 341 konut ve çatılı işyeri kiraları ve 346 yine konut ve çatılı işyeri kiraları bakımından bir kullanma gideri kavramına, bir de 346'da kiracıyı koruyucu bir şekilde bir düzenlemeyle karşılaşıyoruz. Bu dört maddeyi alt alta okuduğunuzda bence Yeni Borçlar Kanunu'nun en kafa karıştırıcı kavramlarından birisinin yan gider olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu durumda Mehas Kanunu'na bakmamız kaçınılmaz hale geliyor. Yani acaba Mehas Kanunu da bu kavramları böyle mi kullanmıştı, bu sırayla mı kullanmıştı, bu şekilde mi bir araya getirmişti? Mehas Kanun düzenlemesi tam olarak şu şekilde. Mehas Kanunu'na baktığımızda Öncelikle yan gider kavramının kiraya verenin yükümlülükleri içerisinde değil. Bakın bizde 303. madde kiraya verenin yükümlülükleri içerisinde. Mehas Kanunu'nda böyle değil. Bilakis kiracının yükümlülükleri içerisinde ve kira bedeli kapsamında düzenleniyor. Buna göre 257. maddesi Mehas Kanunu kira bedelini kiralananın terkinin karşılığı olarak tanımlıyor. Bunun hemen arkasından, yani kira bedelini tanımlar tanımlamaz 257a maddesinde de hemen yan gideri tanımlıyor. Hükme göre yan gider, kiraya veren veya üçüncü kişinin eşyanın kullanımıyla bağlantılı ediminin karşılığıdır. Hükmün ikinci fıkrası ise yan giderlerin kiracıya yükletilebilmesinin koşulunu belirtiyor. Yan giderin kiracıya yükletilebilmesinin koşulu sözleşme. Yani kira sözleşmesinde bu hususun özel olarak kararlaştırılmış olması gerekiyor. Sonderverbindung kavramını, özel anlaşma koşulunu açıkça zikretmiş Mehas Kanunu. Yine aynı hükümlerin devamında, bakın başka bir yere gitmiyoruz. Direkt 257b maddesi bu defa konut ve çatılı iş yeri kiraları bakımından ayrı bir kavram kullanmaksızın yan giderleri sadece örneklendiriyor. Şimdi Mehas Kanunu'ndaki durumu özetlemek gerekirse, öncelikle yan gider kavramının kira bedelinin kapsamıyla ilgili bir mesele olduğu anlaşılıyor. Önce kira bedeli, kira konusu şeyin kiracıya terkinin karşılığı olarak tanımlanmış, hemen altında ise yan gider kiracıya sunulan belki ekstra diyebileceğimiz edimlerin karşılığı olarak tanımlanmış. Bu noktada hangi edimlerin mübadele edildiği, yani neyin neyin karşılığı olduğu çok önemli. Kiraya veren evin kullanımını terk ediyor. Kullanımını terk ettiniz, bunun karşılığında kira bedeline hak kazandınız. Ama eğer kiraya veren bizzat veya üçüncü kişi vasıtasıyla kiralananın örneğin ısınmasını, aydınlatılmasını, suyunu, temizliğini, güvenliğini ayrıca üstlenmiş ise ancak sözleşmede açıkça kararlaştırılmış olmak kaydıyla bunlar için ayrıca bedel talep edebiliyor. Buna da yan gider deniliyor. Yok eğer sözleşmede ayrı bir ödeme kararlaştırılmamış ise o zaman bu hizmetlerin karşılığı da ödenen kira bedelinin içinde, yani kira bedelinden kabul ediliyor. Bu durumda kiracı aleyhine yan gider hiç tahakkuk etmemiş oluyor. Çünkü kira bedelinin kapsamında sunulmuş bir hizmet var. İşte Mehas Kanun düzenlemesini dikkate aldığımızda yan gider kavramı, Nebenkosten Mehas Kanunu'ndaki ifadesiyle bu kadar açık ve basit bir konu. Yani çok basit bir konu aslında. Mesele kira bedelinin kapsamını belirlenmesi meselesi. Şimdi tekrar bizim kanunumuza dönüş yaparsak madde kısmını bırakıyorum. 303. Maddenin gerekçesine baktığımızda aslında bizim kanunumuzun da farklı bir düzenleme getirmek istemediğini açıkça görüyoruz. Ben ekranda görünüyor muyum? Bu arada ekran paylaşımını kapattım. Evet. Aha. Şimdi 303'ün gerekçesine baktığımızda aslında bizim kanunumuzun da farklı bir düzenleme getirmek istemediğini açıkça görüyoruz. Gerekçede çok net bir şekilde şu ifade kullanılmış. Biz de diyor aynı düzenlemeyi yaptık. Mehas Kanunu aynı düzenlemeyi yaptık ama sadece <laughs> bir farkla hükmün yerini değiştirdik. Neden? Çünkü Mehas Kanunu'nda da aksine sözleşme yoksa yan giderlerin borçlusunun kiraya veren olduğu anlaşılıyor. Yani asıl borçlu kiraya veren, o yüzden hüküm kiraya verenin borçları arasında düzenlendi diyor gerekçe. Şimdi işte bu noktada maalesef kanun koyucunun yan gider meselesini doğru anlamadığını anlamış oluyoruz. Çünkü kiraya veren kiralananın kullanımıyla ilgili sunduğu edimlerden karşılık almadığında, örneğin otelde kullandığınız suyu temizliği düşünün. Otele gittiniz, su akıttınız yani. Oda servisi geldi, <laughs> odanızı temizledi. Şimdi bunlar size ayrıca fatura edilmediğinde bu demektir ki bu hizmetler kira bedeline dahil, ödediğiniz paraya dahil. Bu durumda ortada yan giderle ilgili bir mesele yok ki bunun borçlusu kiraya veren olsun. Çünkü mesele kiraya verenin borcu meselesi değil, kira bedelinin kapsamı meselesi. O yüzden de Mehas Kanunu'nda kira bedeliyle birlikte alt alta düzenlenmiş yan giderler. Maalesef bizim kanun koyucumuz yan giderlere ilişkin hükmün yerini değiştirmekle, bakın sadece yerini değiştirmekle önemli bir hata yapıyor. Çünkü kira bedeli ile yan gider arasındaki o fonksiyonel bağlantı ve iç bağlantı kopartılmış oluyor. Hem de müdahale ilişkisini, yani yan giderin hangi edimlerin karşılığı olduğu da anlaşılmış hale geliyor. Nitekim bu yanlışlık bakınız madde metnine de yansımış. Madde metnine de yansımış. 303. madde sadece yeri itibariyle yanlış değil, tercümesi itibariyle de önemli bir eksiklik içermekte. Mehas Kanun yan gideri tanımlarken kiralananın kullanımıyla ilgili edimin karşılığı olduğunu açıkça vurgu yapmakta. Entgelt kavramını kullanıyor. Bizde entgelt kelimesi tercüme edilmemiş. O yüzden de yan giderin kiracıya sunulan bazı edimlerin karşılığı olduğu anlaşılamıyor ve mesele sıklıkla ayıba karşı tekeffülle ilişkilendiriliyor. Örneğin akan çatının onarılmasından bahsediliyor. Şimdi akan çatının onarılması elbette kiraya verenin yükümlülüğü. Ama bu bir yan giderse o zaman kiracının ödenmesinde temerrüde düşeceği yan gider hangisi?
Şimdi bu noktada ya tabii bu kadar önemli bir yanlışlık nasıl yapılmış diye akla geliyor. Ya burada bir tahminde bulunabiliriz yani ancak. Benim tahminim şu. Şimdi Almanya'da, İsviçre'de, belki başka Avrupa ülkelerinde de hani öyledir ama Almanya'da öyle olduğunu net biliyoruz. Güçlü sosyal devlet anlayışından dolayı ve hepimiz işte orada bir miktar yaşadık. Şimdi biliyoruz ki birçok konut belediye tarafından kiraya veriliyor oralarda. Ve bu konutun ısınması, elektriği, suyu yine aynı belediye tarafından temin ediliyor. Bizde ise bu tür giderler çoğu zaman kira sözleşmesinin tamamen dışında kalıyor. Kiracıların çeşitli hizmet sağlayıcılarla bizzat akdettikleri sözleşmeler var bizde. Kiracının kullandığı elektriği, suyu, interneti, temizliği çoğu zaman kiraya veren temin etmiyor. Bu sebeple kanun koyucu 303'ü kaleme alırken yan giderlerin sanki işte akan çatının onarılması, bozulan asansörün tamiri gibi kiraya verenin zaten ayıba karşı tekeffül borcu kapsamındaki masraflar gibi düşünmüş ve bir de kanunlaştırırken o Adalet Komisyonu'ndaki metinden farklı olarak sözleşmeyi çıkartmış, emredici kaleme almış. Çünkü konuyu ayıba karşı tekeffülle karıştırmış. Bu defa az önce okuduğum hükümlerle o çelişki ortaya çıkmış. Ama şimdi tabii şunu da ifade etmek lazım. Hani bizde kiracıların çoğu zaman su, elektrik işte gibi edimleri çeşitli hizmet sağlayıcılarından kendilerinin elde ettiklerini söyledim ama bu durum yan gider kavramının bizim kira sistemimizde bir karşılığının bulunmadığı anlamına gelmez. Özellikle son zamanlarda büyük site tipi yaşam alanlarının, rezidansların, AVM'lerin ortaya çıkması yan gider kavramını aslında eskiye göre daha önemli hale getirdi. Şimdi 1950'lerden sonra hızlı kentleşmeyle birlikte büyük şehirlerde artan o konut tipi malum apartman tipi konutlardı. Apartmanda ne vardı? Yani buralardaki kullanma gideri niteliğindeki yan giderler en fazla merkezi ısıtma, sıcak su, belki bir de varsa kapıcı hizmetinden ibaret. Oysa son zamanlarda bakınız konfor anlayışımız, konut konsepti çok değişti. Yani biz ortak alanların çok çeşitlendiği site içi temizlik, bahçe bakımı, güvenlik, yüzme havuzu içeren siteler var bugün. Bağımsız bölümlere dahi temizlik hizmeti sunulan rezidanslar var. Yine bence basit bir kira sözleşmesiyle nitelendirilmesi mümkün olmayan alışveriş merkezi kiraları var. Yani bugün bu yan gider kavramı ile AVM'lerdeki ortak gider kavramının çok büyük bir geçişliliği var. Ve bunlar Borçlar Kanunu'ndaki yan gider kavramından farklı değil. Tam olarak aynı şeyi ifade ediyor aslında AVM'lerdeki ortak giderlerle. Ama onun ayrıca bir de yönetmelik düzenlemesi var. Bu defa oradaki yönetmelikle Borçlar Kanunu'ndaki yan gider düzenlemesini karşılaştırmak durumunda kalıyoruz.
Şimdi bunların dışında yine bizim hukukumuzdaki uygulaması, yan gider bakımından uygulaması, örneğin hukuken kat mülkiyetine geçilmemiş ama fiilen bağımsız bölümler halinde kullanılması mümkün olan bir binadaki kiracıları düşünün. Ya da bir evin odasının, villanın bir katının kiraya verildiği durumlarda yine yazlık kiralarında, bakın yine uygulama alanı bakımından çok önemli. Biliyorsunuz pandemilerde otellerden kaçış yazlıklara rağbeti artırdı. Şimdi 20 günlük bir yazlık kirasında kullandığım su bana ayrıca fatura edilecek mi edilmeyecek mi? Mesele tam olarak bu. Ve bu sorunun cevabı bizim borçlar kanunumuzda halen yok. Yani düzenledik diyoruz ama yanlış düzenlediğimiz için bunun cevabı halen yok. Mehaz kanunu diyor ki açıkça sözleşme varsa bunu kiracıdan isteyebilirsin. Ben yazlıkta 20 gün su kullandım. Yazlık kiraladım, 20 gün elektrik yaktım. Şimdi o elektriği ben mi ödeyeceğim, faturasını bana kirayı veren mi ödeyecek? Mehaz kanuna baktığınızda diyor ki sen o sözleşmeyi yaparken açıkça kiracı ödeyecek denmemişse o zaman kiraya verenin borcu. Ama bizde bunun cevabı hala daha yok. Ve emredici kaleme alınmış, sözleşme koşulu maddeye dahil edilmemiş. İşte tüm bu sebeplerle bizim 303. maddeyi mutlaka mehaz kanunla birlikte okumamız gerekiyor. Yoksa çok anlamsız bir madde, yani gerçekten anlamsız. Mehazla birlikte okuduğumuzda ben tekrar ekran paylaşımı yapayım. İşte maddeyi biz mehazla birlikte okuduğumuzda yan giderin doğru tanımı şu oluyor. Eşyanın kullanımıyla ilgili olmak üzere kiraya verenin bizzat veya üçüncü kişi vasıtasıyla sunduğu edimlerin karşılığıdır. Ve bu hüküm, bu tanım, zaten tanımlayıcı bir hüküm var burada, emredicidir. Yani yan giderler bakımından emredici olan husus, yan giderlerin kiracıya yükletilemezliği değil, yan giderin tanımı ve unsurları. Çünkü yan gideri kiracıya yükletemiyorsanız zaten ortada yan gider yoktur. Kira bedelinin kapsamında bir hizmet vardır. Yan gideri kiracıya yükletebilmem bakımından ise bu tanım emredicidir. Eğer tanımla oynarsam, yan giderin tanımını değiştirirsem kiracı aleyhine hareket etmiş olurum. Çünkü gerçekte yan gider olmayan bir gideri ödemedi diye kiracı tahliye edilebilir bu defa. Eski kanun zamanında böyle bir sorun yoktu, şimdi var. Yahut 346. madde fonksiyonsuz kalır. Bu madde konut ve çatılı iş yeri kiracılarına kira bedeli ve yan giderler dışında bir ödeme yükümlülüğünün getirilememesinin garantisi. O halde ben bu tanımın içeriğiyle bağlıyım.
Ve bu kavramın unsurlarını da hem kavramı belirlemek hem de sınırlamak adına açıkça ortaya koymamız lazım. Bu unsurlar şunlar. Öncelikle bir karşı yan edimin varlığı. Bu karşı edim zaten yan giderin varlık sebebini oluşturuyor. Yani kiraya veren size elektrik gibi, su gibi, bahçe bakımı gibi, güvenlik gibi bir takım edimler sunuyor olmalı. Karşı edimin kiralananın kullanımı ile ilişkisi olması gerekiyor mutlaka. Ki bu unsur da yan gideri ayıba karşı tekeffül sorumluluğu kapsamındaki masraflardan ve eşyanın aynına yapılan diğer harcamalardan ayıran unsur. Bizim burada sorunumuz eşyanın aynı değil, kullanımı. Ve bu edimin kiraya veren tarafından bizzat veya üçüncü kişi vasıtasıyla sunuluyor olması gerekiyor. Bu sonuncu unsur da bakınız yan gideri kiracının kişisel tüketim harcamalarından ayıran unsur. Eğer kiracı elektriği, suyu kendi akdettiği abonelik sözleşmeleriyle elde ediyorsa biz bunlara tüketim harcaması diyoruz ve bizim yan giderle ilgili kavramımızın dışında kalıyor bu tip harcamalar diyorum. Ve sözü bu defa aslında kira bedeline ilişkin değerlendirmelerde bulunacak olan Özkan Hocama bırakıyorum. Çünkü bu konunun bir ucunun da böylece kira bedeliyle aslında tamamlanması.